Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir hanımlar. Bugün tek renk bir havlu kenarı modeli yapıyoruz. Güzel bir model, herkesin kolaylıkla yapabileceği bir model hanımlar modelimiz. Yeni başlayan arkadaşlar için de arada bir bu tarz modeller yapıyorum. Çünkü çok fazla isteniyor Instagram'dan, YouTube'da yorumlara yazıyorsunuz. Ben de arada sizler için de kolay, güzel modeller bulmaya çalışıyorum hanımlar. Bugünkü modelimiz de aynen o şekilde. Ayrıca beni ilk defa izliyorsanız, kanalıma abone değilseniz abone olup destek verirseniz çok memnun olurum. Bir de bildirim zilini açarsanız bundan sonra ben modellerimi örerken sizler de bildirimi alarak hemen haberdar olacaksınız hanımlar. Ayrıca Instagram'dan beni takip etmek isterseniz elişi emek ister Instagram adresim. Orada da yaptığım bütün videoların fotoğraflarını, linklerini bulabilirsiniz. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz hanımlar. Şimdi hemen modelimize geçelim. Evet, soranlar için Altın Başak 635 numara bir pembe kullanıyorum bugün arkadaşlar. Ama elinizde varsa istediğiniz renkle yapabileceğiniz bir model bugünkü modelimiz. Ayrıca 22 0.5 milim yazan bir tığ kullanıyorum. Ben sürekli bu tığımı kullanıyorum. Sürekli kullandığınız bir tığ varsa devam edebilirsiniz. Bu tığ belki size bir tık ince gelebilir yeni başlayan arkadaşlara. Ama bununla alışmanızı tavsiye ederim. Evet, şimdi hemen 25 tane zincirle başlıyoruz hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25 tane zincirimi çektim. Başını iki kez doluyorum. Ve tığımdan aşağıya 12.ye batacağım. Sayıyorum hanımlar. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12.ye batıyorum bakın. Önce bir tanesini, sonra ikisini, sonra ikisini, sonra ikisini çekiyorum. Trabzanımı oluşturuyorum. Arada 3 tane zincir çektim. Tekrar başını iki kez doladım. Arada 3 tane bırakıp dördüncüye batıyorum.
Yine önce 1, sonra 2, 2, 2 olarak çekiyorum. 3 tane zincir, başını 2 kez doladık. Arada 3 zincir bırakıp batıyorum. Dördüncü zincirime 1, 2, 2, 2 de çekiyorum trabzanımı. Arka trabzanlarım, yani arka dantelim hep bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi son kez yine 3 zincir çekip 2 defa doladım, trabzan yaptım. Şöyle baktığımız zaman 4 tane dikdörtgen var burada. Bakın 4 tane kutumuz var hanımlar. 1, 2, 3, 4. Bir tane zincir çektim, çeviriyorum. Şimdi ilk kutunun içine sık iğne yapmaya başlıyorum. 1, 2, 3 tane sık iğne. Tepesine batıyorum trabzanın yine sık iğne ile. Bir sonrakine geçtim. 1, 2, 3 tane sık iğne. Trabzanımın tepesine batıyorum. Tekrar araya 1, 2, 3 tane sık iğne. Trabzanımın tepesine batıyorum. En sondaki kutuya, yani ilk başladığımız yer oluyor. 1, 2, 3 tane sık iğne batıyorum. Bakın sık iğnelerle bu tarafa doğru geçtik. Şimdi 9 tane zincirle döneceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. İşimi çeviriyorum. Başını 2 kez doluyorum. Burada bakın 3 tane sık iğneyi atlıyorum. 4. sık iğneye, yani yine trabzanımın tam üzerindekine batıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Trabzanımın üst kısmına yeniden trabzan yapmış oldum. Şimdi modelimizde hanımlar bu sırada hep trabzanlar yapıyoruz. Arka kısmında da hep sık iğnelerle bu tarafa doğru geliyoruz. Model aslında bu şekilde devam ediyor. Aralarda hep 3 zincir, başını 2 kez doladım. Bakın 3 tane bırakıyorum. Dördüncüye, yani tam trabzanımın üstündeki sık iğneye batıyorum. Trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir, 2 defa doladım. Trabzanımın üstündekine batıyorum. Trabzan yapıyorum. 3 zincir, başını 2 kez dolayıp 1, 2, 2, 2. Şimdi bir tane zincir çektim, çevirdim. Burada sık iğne yapacağım. Yuvaların içine üçer tane sık iğne. Trabzanımın tepesine bir tane sık iğne. Yuvaya 3 tane sık iğne.
Trabzanımın tepesine bir tane sık iğne. Böylece yine devam ediyorum. Şimdi 9 tane zincirle dönüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Burayı biraz hızlandırılmış gibi öreceğim şimdi hanımlar. Trabzanımın üzerine trabzan battım. 1, 2, 2 de çektim. 1, 2, 3 zincir. Başını 2 kez doladım. Yine trabzanımın üzerine batıp trabzan yapıyorum. Aynen az önce gösterdiğim gibi. Buraları zaten kolayca gösterdim. Şimdi son trabzanımı yine son sık iğnemin üzerine battım ve çiçeğimizi başlıyoruz artık hanımlar. Burada bakın 1, 2, 3. Üçüncü sırada burada çiçeğime başlayacağım. Sık iğnelerimin ters kısmındayım. Burası işimin ters kısmı hanımlar. Unutmayın. Şurada yaptığınız sık iğnelerin ters kısmı burası. İşimin tersinden yuvasını yapacağız. Düz taraflarından da sık iğnesini yapacağız. Yine çiçeğimin de. Şimdi burada 18 tane zincir çekiyorum. Hiç işimi çevirmedim. Bakın bu tarafa doğru gidiyordum. Şimdi 18 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 taneyi çektim. Aşağıdan 4 taneyi bırakıyorum. 5.ye sık iğne ile batıyorum. Şimdi işimin düz kısmını çevirdim. Bakın. Burada sık iğnelerimin düz kısmı hanımlar. Şuradaki yuvarlak halkamın içine hemen sık iğne ile girerek 18 tane sık iğne yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sık iğnemi yaparken başını dolamadan düz bir şekilde batıyorum, kapatıyorum. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Bakın burada halkadaki kısma sık iğnelerimi yaptım. Şimdi şöyle baktığımız zaman burası da şurası da düzde. Şimdi burada 12 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. İşimin tersini, yani şuradaki sık iğnemin tersini çevirdim. Buradan sayıyorum. 7. sık iğneme batacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.ye başını dolamadan sık iğne ile battım. Şimdi 12 zincir daha çekiyorum. Bakın buradan 1, 2, 3 tane bırakıp 4.ye batıyorum. Kapatıyorum. Tekrar 12 zincir. Buradan 7.ye, yani en sondaki sık iğneme batıyorum. Sayısını düzgün yaptığınız zaman zaten düzgün bir şekilde denk geliyor hanımlar. Tersten yine yuvaları yaptık. 12 zincir 7.ye battım. 12 zincir 4.ye, 12 zincir 7.ye, yani son sık iğneme battım. 3 tane yuvamız oldu. Şimdi işimin düz kısmını çeviriyorum. Hemen yuvaya sık iğne ile girdim. 1, 2, 3. Hepsinin içine 13 tane sık iğne dolduracağız şimdi. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 taneyi yaptım. Bir sonrakine geçtik. Yine sık iğne ile 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Evet, hepsine 13'er tane sık iğneyi dolduruyorum hanımlar. Bu arada zincir sayılarımız ve sık iğne sayılarımızı genelde aynı yaptım. Bu da size kolaylık sağlayacak. Unutmayacaksınız hani zincirlerin sayısını, sık iğnelerin sayısını. Benimle beraber de başlarsanız modelinize inşallah bir sıkıntı çıkmayacak. 4, 6, 8, 10, 13 tane olmuş. Şimdi hanımlar burada hemen bir üst kata başlıyorum. Bir üst kata başlarken de Önce şu orta kısma batacağım. Bakın buraya kadar geldim. Burada orta kısma şuraya batıyorum. Bu bir bütünlük sağlıyor. Daha güzel oluyor orta kısmında. Şimdi yeniden 12 tane zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bakın işimin tersini çevirdim yine. Yuvalarımızı yaparken hep tersten yapıyoruz. Burada 13 tane sık iğnem vardı. Tam ortasına yani 7.'yi bulup batıyorum sık iğne ile. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın 7.'ye sık iğne ile battım. Şimdi her yaprağımın 2 tane yuvası olacak. Burada yeniden 12 zincir. 11, 12. Bakın şuraya sondaki sık iğneye batıyorum. Bu yaprağımın 2 tane yuvası oldu. Tekrar 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bakın buradan 7.ye batıyorum. Tekrar 12 tane çekip tam ortaya batıyorum. Tekrar 12 zincir. 7.ye tam ortaya batıyorum. 12 zincir. Sondaki sık iğneme değil de bu defada bakın şuradaki yuvanın içine batıyorum. Yani bir bütünlük sağlasın diye şu son battıklarımı bakın içine battım. Şimdi işimin düz kısmını çevirdim direkt. Sık iğnelerin düz olduğu kısım işimin düz kısmı. Ters kısmından yuvalarımı yaptım. Her yaprağımın üzerinde bu defa bakın ikişer tane yuvamız var. İlk yuvaya giriyorum sık iğnemle. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yaptım. Bir tane zincir çektim hanımlar. Şimdi burada örerken özellikle ilkinde bir karışıklık oluyor. Yani şu sabit olmadığı için hafif bir karışabilir.
Onu ayarlamanız gerekiyor hanımlar. Bakın şimdi işimin düz kısmı, yani çiçeğimin düz sık iğneleri, tabanda da düz sık iğneler olması gerekiyor. Şu şekilde. Eğer şuradan dönmüşse onu ayarlamanız gerekiyor. Şu şekilde ayarladım. Taban dantelimin de düz kısmı, çiçeğimin de düz kısmı. Hemen bir önceki sık iğneye bakın tığımı giriyorum. Şuraya. Yani taban dantelime. İlmeğimi aldım. İçinden geçirdim. Bir tane daha zincir çekip tekrar yuvaya devam ediyorum. Şuraya eklemiş oldum. 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tane olunca diğerine geçiyorum. Hepsine 13'er sık iğne yine doldurarak ilerliyorum hanımlar. Burada tamamen dolduracağız ve devam edeceğiz. Evet, bu şekilde hepsine 13'er tane sık iğneyi doldurdum. Şimdi gülümüzü bitirdik artık hanımlar. Tekrar taban dantelini aşağıya doğru ineceğiz. Aşağıya inerken bakın şurada 5 tane zincir bırakmıştık biliyorsunuz. Bu 5 zincire gireceğim. Girmeden önce tam ortaya batıyorum. Yani en ortasındaki, şurada bütünlük sağlamak için en ortasındaki ilk yaptığımız yuvarlağa batıyorum. Daha sonra 5 zincire iniyorum. 1, 2, 3, 4 tane sık iğne yaptım. 5. sık iğnemi trabzanın üzerine batıyorum. Evet. Tekrar şöyle bir göstereyim hanımlar. Gülümüzü bitirdik. Taban dantelime doğru iniyorum tekrar. Burada yine aynı şekilde taban dantelimi az önce gösterdiğim gibi önce 3 tane içine, bir tane üstüne, 3 tane sık iğne içine, bir tane sık iğne trabzanımın tepesine batıyorum. Böyle ilerliyorum.
Şimdi ekleniş kısımları falan var. Ekleniş kısımlarını da göstereceğim modelin size hanımlar. Tekrar dönüşte 9 zincir çekmiştik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Çevirdim. İşimin ters kısmındayım. Başını iki kez dolayıp trabzanın üstündeki sık iğneye batıyorum. 3 zincir çekiyorum. Başını iki kez doluyorum. Trabzanın üstündeki sık iğneye batıyorum. Arada 3 tane bırakıp dördüncüyü de sayabilirsiniz. Ben her defasında hani saymamak için, biraz daha pratik olmak için şöyle trabzanımın direkt üstündekine batıyorum. Buradaki trabzanlarımızı da anladınız zaten. İki kez doladık. Trabzanın üstündeki sık iğneye battım. Önce 1, sonra 2, 2, 2 ilerledim. Şimdi hanımlar çiçeğimizi bitirdik. Aşağıya doğru indik. Tekrar trabzanlarımı yaparak yukarıya doğru çıktım. Yani şurada bir sıra örmüş oldum. Burada hemen tekrar çiçeğimin şurada ekledik. Buradaki yaprağından da ekleyeceğim. Burada 6.'dan eklemiştik. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani 7.'den falan ekliyorum işte hanımlar. Ya da 6.'dan ekleyeyim. Evet, 6.'dan ekledim. Direkt gülün tersten sık iğnesine, 6. sık iğnesine batıyorum. Hemen işimin düzünü çeviriyorum. Önce trabzanımın üzerine, daha sonra trabzanımın içine sık iğnelerimi yapmaya devam ediyorum. Şimdi arka dantelimi biraz ilerleyeceğim. Arka dantelimi tam 3 kutu öreceğim hanımlar. Aynen bu şekilde sizlere gösterdiğim gibi aşağıya doğru sık iğnelerle iniyoruz. Yukarıya doğru tersinden çıkarken de trabzanlarımızı yapıyoruz. Taban dantelimi 3 sıra kadar öreceğim. Şurada ilk sırayı yapayım. Arkadaşlar karıştırmasınlar. Şimdi bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 çevirdim. Yukarı doğru çıkıyoruz hanımlar. Yukarı doğru çıkarken yine trabzanlarımın üzerine trabzan yapıp aralarına da üçer zincir çekip devam edeceğiz. Sonuncuyu da göstereceğim bakın. Burada taban dantelimde hep 4 kutu ilerleyeceğiz. Bakın şuradaki trabzanımın üzerine de batıyorum. Yine 4 kutuyu oluşturuyorum.
Ve devam ediyoruz yukarıya doğru aynen bu şekilde. 3 tane kutu öreceğim. 3 kutudan sonra tekrar çiçeğimize başlayacağız hanımlar. Burada hanımlar ilerledim. Arka dantelimi ördüm. Gördüğünüz gibi şurada ekleme kısmından sonra 1, 2, 3 kutu örüyorum. Ve yine çiçeğimin tarafındayım. İşimin tersi, yani sık iğnelerimin tersi hanımlar. Bakın burası düz kısmı, burası tersi. Burada yine hemen çiçeğimin orta kısmına yaptığımız şu yuvadan başlıyoruz. 18 tane zincir çekiyorum. İşimin tersinden hiç çevirmeden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Bakın aşağıdan 4 tane bırakıyorum. 5.ye sık iğne ile batıyorum. Şimdi işimin düz kısmını çevirdim. İşimin düz kısmında yine 18 tane sık iğne yapıp orta kısmına başladık. Evet hanımlar, şimdi videoyu biraz başa alıp benimle beraber yeniden ikinci motifinizi, yani ikinci çiçeğinizi de örebilirsiniz. Sizler ikinci çiçeğinizi örün. Ben de kamera arkasında öreyim. Daha sonra ekleniş kısımlarını tekrar sizlere göstereyim. Şu yuvarlak kısım şurası oldu. Gördüğünüz gibi. Videoyu biraz başa alıp hadi devam edelim. Evet hanımlar, ben hızımı alamadım. Bayağı bir ilerledim. Gördüğünüz gibi şimdi burada son sıraya kadar örüyorum. Son sırada tekrar buradan ve buradan eklemem gerekiyor. Size bunları gösterebilmek için bayağı bir ilerledim ben. Çiçeklerimiz birbirine bağlantılı duruyor. Bu da aslında dantelin daha düz, daha ütüye gelir şekilde durmasını sağlıyor hanımlar. Burada en son yuvaları da yaptık. Hepsine ikişer tane. En son yuvama sık iğnelerimi yapmaya başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane zincir çektim. Başta da yapmıştık biliyorsunuz. Şurayı eklemiştik. Yine aynı şekilde hemen buradaki ilk sık iğnenin, bakın ilk sık iğnenin tepesine tığımı batıyorum. İlmeğimi aldım, içinden geçtim. Bir tane zincir çekip Devam ediyoruz. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Çiçeğimi önce buraya ekledim. İlk gülde yaptığımız gibi. Daha sonra diğer yaprağına geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane zincir çektim. Bakın bunun da buradaki ekli hemen diğer yaprağı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6.ya batıyorum. İlmeğimi alıp içinden geçiyorum. Bir tane de zincir çekip tekrar devam ediyorum. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Yine 13'er tane yaparak devam ediyorum hanımlar. Buradaki yapraklarını artık hiç ekleme yok. Sadece devam ederken dantelime önce bu tabandan, daha sonra da hemen yanından ekliyorum. Burada da aynısını yaptım. Önce tabandan, hemen sonrakinde yine buradan birbirine ekledim. Şimdi tamamen ilerleyip aşağıya doğru ineceğiz. Hepsini 13'er tane sık iğne doldurduktan sonra burada önce yuvarlağa batıyordum, bütünlük sağlasın diye. Daha sonra aşağıdaki 4 zincirimin üzerine 4 tane sık iğne yapıyorum ve trabzanımın üzerine sık iğnemi yapıyorum. Arka dantelime geçiyorum yeniden hanımlar. Üçer tane içine, bir tane tepeye devam ediyoruz. Evet, arka danteli de yeterince gösterdim sizlere. Modelin bundan sonrasını artık videoyu ara ara başa alarak izleyebilirsiniz. Burada tekrar gidip döndüğümüzde şurada tutturacağım biliyorsunuz hanımlar dantelimi. Ve böylece devam ediyor. Aralarda hep 3 kutu olduktan sonra tekrardan orta kısmıyla başlıyoruz modelimize hanımlar. Evet, güzel şık bir model oldu. Özellikle kenar danteli olarak, havlu kenarı olarak güzel bir model oldu hanımlar.
Gördüğünüz gibi modelim. Bugünkü modelim sık iğneli diye sakın korkmayın. Gerçekten herkesin yapabileceği kolaylıkta bir model aslında. Çok uğraştırıcı bir model değil. Modelin ufak tefek püf noktaları var. Mesela eğer arkadaki trabzanları çok seyrek örmüşseniz, arka böyle hafif açılır gibi durmuşsa arka kısmı biraz daha sık örmeye çalışın. Yani arkayla üstler bu şekilde bir bütün olarak devam etsin hanımlar. Modeldeki tek püf nokta o ve ekleyeceğiniz kısımları unutmayın. Dönüşlerde mesela şurayı tekrar ekliyoruz. Ekleyeceğiniz kısımlara dikkat edin. Böylelikle umarım kolay bir şekilde modelinizi yaparsınız. Büyük havlular 50 santim hanımlar, küçük mutfak havluları 30 santim. Bu modeli sizin ölçünüzle kaç tane olur, yani sizin örgünüzle kaç tane olur bilemem modeli. 50 santim ya da küçük havlu için örüyorsanız 30 santim örmeniz gerekiyor. Evet, herkese kolaylıklar diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeniden görüşelim hanımlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.